Lokum al. İnal.
İnan.
Okula.
İki.
Okula.
Okula.
Mum.
Mum.
Al.
Birlikte geçiyor ah, kardeşlerimizle abi. Gözümüz birlikte renkli. Bazı imkanlarımız var ama bazıları yok abi. Bilgisayarımız yok, telefonumuz yok. İmkanlar varsa bilgisayar, telefon, tablet alabilirler abi. Çok beğeniyor, fotoğraf çektiriyor abi.
Halil Akyıl abi ben. Hacı Kudar köyünden Göksun'da kalıyorum. Valla bu dede tarafından geliyor. Benim babamın gözleri de öyleymiş. Irktan dolayı geliyor. Valla zaman şöyle internet olmadığından, tablet olmadığından biraz sıkıntı oluyor. EBA'dan da tam yani şeyden, televizyondan da pek bunu şey edemiyorlar yani. Benim de imkanım yok yani yetiştirmeye. Toplam 9 çocuğum var. 7 oğlan, 2 kız. 550 milyon maaşım var ondan kerim. 1 milyar küsür alayım da krediye kesiliyor. Mecbur yani kredi çekmek zorunda kalıyor. Çocuğun ameliyatı oldu mesela. Bazen sıkıntılar oluyor. Her ayda mesela pil almak zorunda kalıyor. Eğitim sürecinde mesela tablete ihtiyacım var mesela. Ama yetiştirip alamayayım ben.
Ben Hacı Kodal köyündenim. Ben Halil Akgül'ün ikinci eşiyim. Benim adım Hatice Özaktürk. Benim beş çocuğum var. Şimdi de çocuklarım okula gidiyor. Göksun'a taşınmak zorunda kaldık. Kiraya oturduk. Çocuklarım şimdi ders göremiyor. Herhangi bazı imkanlardan dolayı kimin alıbilen, kimin alamayan. Hükümetimizden, devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Gene belediye başkanlarımız, şeylerimiz yardımcı oluyor. Büyükşehir Belediye'mize, Göksun Belediye'mize, mahalle muhtarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oluyor bana. Ben devlet yetkilerimden yani bana çocuklarıma bir imkan dersi için bir şey ederse yardımcı olurlarsa memnun olurum.